Herkese selam, bugün sizler için Kendi Düşen Ağlamaz 15. bölüm fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Alize büyük sırrı öğrenmiş ve artık olayların seyrini tamamen değiştiren bir döneme girmiş bulunmaktadır. Sırrın yemek masasında ortaya çıktığını herkes düşünse de, gerçek durum çok daha karmaşıktır. Alize aslında o masaya oturduğunda sırrı bilmekte ve bu oyunun kurbanı olmayacağını bilerek adımlarını atmaktadır. Alize kendisine yöneltilen oyunla karşılık verir ve evi terk etmeye kararlıdır. Ancak Alize'nin bu oyunun bir parçası olmasını istemeyerek kabullenmiş olan Serkan, içten içe rahatsızdır ve Alize'yi uyarır. Ancak Alize, babasına vermek istediği dersi uygulamakta kararlıdır. Aile ve arkadaşlar, çiftin arasını düzeltmek için ellerinden geleni yaparlar. Ancak aralarındaki ufak tefek anlaşmazlıklar, oyunun bazı gözlerden kaçmış olduğunu gösterir. Alize bu noktada sabrını kaybeder ve işi daha da ileriye taşımaya karar verir. Serkan'ın tüm itirazlarına rağmen avukata başvurarak göstermelik bir dava açar. Ancak hala neyin gerçek neyin oyun olduğu belirsizdir ve gerçeğin oyuna ne zaman dönüşeceği bilinmemektedir. İşte bu belirsizlik, hikayenin geleceğinde daha fazla karmaşa ve sürpriz yaratacak gibi görünmektedir. Karakterlerin hayatlarındaki değişiklikler ve ilişkilerin gelişimi merak konusu olmaya devam eder. Alize ve Serkan evliliğini aşk içinde sürdürsün diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.